Tebrik etmek lazım. İki teknik adam Solskjaer ve Silberberger az önce e, sohbet ediyorlardı maç öncesinde. İşte siyah forma, siyah şortla Beşiktaş, beyaz. Karşılaşmaya ev sahibi Admira Wacker'in vuruşuyla başlanıyor ve sakatlıksız, gayet keyifli, bizim de iyi seyredebileceğimiz bol gollü bir karşılaşma. on birle mi başlayacak devreye? Ee, hep beraber göreceğiz. Ee, bu arada savunmada uzaklaştırılmaya çalışan bir top ama sonrasında gol pozisyonu.
Ford vurdu.
Mert yine geçen sene olduğu gibi Paulista da kayıp düşünce Emirhan ve Paulista üst üste orada iki stoper. Konde uzun gönderiyor. Paulista karşıladı ama top Admira Wacker'li futbolcularda kaldı. Şimdi bir atak. Schwarz. Schwarz ceza alanımızın içinde. Schwarz kaleye doğru out.
Bulmayan bir top oldu. Schwarz'ın göndermiş olduğu bu top.
Aaron Sky Schwarz rakip savunmayı da şaşırtan bir hücum organizasyon yapısı var. Demir Ege, Demir Ege yine güzel bir pas. Şimdi Rashica ceza alanı içinde. Rashica ortaya doğru çeviriyor. Ters bir vuruş ve gol! İlk gol kendi kalesine gönderiyor Malitsek sevgili izleyiciler. Pasları o kadar güzel atıyor ki işte yine Rashica önüne aldı. Açısı daralınca geriye doğru çeviriyor. Orada bir tek Jetson Fernandez var belki ileride ama on sekizinci dakikada Beşiktaş kolaylaştırıyor mu demek lazım, zorlaştırıyor mu bilemedim ne demek lazım.
Teknik direktörler
Bu arada Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva topu kontrolünü biraz arkasında toplarla, yani hakikaten o ilk dokunuş kalitesi ama sonrasındaki Demir Ege, Demir Ege şimdi serbest vuruş tehlikeli olabilecek bir nokta. Rashica yerde kaldı. Ona yapılan hareket
yerini de aldı. Dört kişilik bir Admira Wacker barajı var. Kaptan Malitsek de o bölgeye geldi. Kartal Kayra Yılmaz topun başında. Kartal'ın şutu az farkla out'a gidiyor. Kartal Kayra Yılmaz doğrudan kaleyi düşündü.
o kadar yakın geçti ki top. Hakikaten
Ekip Kasengele. Malitsek, Turgay sol kanattan geliyor yine. Ev sahibi ekip Schwarz. Schwarz yerden gönderdi Emre Bilgin.
Son olarak Schwarz ceza sahası dışından denedi. Emre Bilgin için kolay top. Hata yapmıyor genç kaleci Emre Bilgin.
Çalışını uzun kullanmak istedi. Felix Uduokhai, Joao Mario kontrol edemedi ama Mustafa Hekimoğlu girdi araya. Ara pası şimdi ceza alanı içi orada Tayfur Bingöl dışarıya. Tayfur plasesi, top direğin üstünden dışarı gidiyor. İkinci yarıda gole en çok yaklaştığı pozisyon Beşiktaş'ın. Bilmiyorum, yanılıyor muyum? Senin hatırladığın var mı?
İkinci yarı itibariyle iki takımın da fazla pozisyon bulamadığını söyle. Şık bir pas, savunmanın müdahalesi var. Felix Uduokhai karşısında Filip Ristanjic. Ristanjic verdi pasını, kaleciyle karşı karşıya pozisyon. Emre Bilgin yerde, top ağlarımızda. Marco Wagner topu ağlara gönderen isim. Ev sahibi Admira Wacker'de. Kaleci Emre Bilgin de çalınmadı ve topu boş ağlara gönderdi. Emrecan Terzi'nin buradaki müdahalesi yetersiz. Yerden orta Tayfur'dan geldi. Top dışarıda. Köşe vuruşu kullanıyor Beşiktaş. Köşe vuruşu kullanıldı. Uduokhai'nin şutu direkten dönüyor. Felix Uduokhai.
Aslında çok da dengeli bir durumdayken çok rahat pozisyon.